Arkadaşlar gene yazı panosunu elime aldım. Çünkü gerçekten size çok önemli bir bilgi vereceğim. Ee, üst düzey, çok üst düzey bir yetkiliden bir mail aldım. Bu bazı oranlar yazacağım şimdi size. Oradan geldi bana. Bilgi olarak geldi. Tabii ki e, bunu açıklama imkanım yok. Bu tamamen, bu gelen mail tamamen arkadaşlar ne ile ilgili onu yazalım. Evet. Okunuyor mu bilmiyorum. Gelen mailimiz çok önemli yerden gizli bir mail, bilgi. Yapay zeka ile ilgili bir bilgi ulaştı elimize arkadaşlar. Bununla ilgili bazı oranlar vereceğim. Ama lütfen dediğim gibi aramızda kalsın. Ee, kimse bu şeyi bilmesin. Şimdi ee, oranları yazıyorum. yüzde yetmiş beş ve yüzde sekiz. Şimdi bu iki oranın açıklamasını yapacağım size arkadaşlar. Kullanım oranı. Yapay zekayı kullanan kişilerin oranı ile ilgili bir açıklama. Tespit edilmiş bu. C H P'ye oy verenlerin C H P'ye oy verenlerin yüzde yetmiş beşi yapay zeka kullanıyormuş. A K P'ye oy verenlerin yüzde sekizi. Çok çok büyük bir fark var ve ben buna inandım. Yani bu doğru. Zaten yapay zeka ihtiyacı olanların C H P'de olduğunu şey yaptım. Fark ettim. İndirenlerin ve kullananların yüzde yetmiş beşi C H P'ye oy verenlerden çıkmış arkadaşlar. A K P'ye oy verenlerin indiren de kullanılan belki de merakından indirmiştir bunu da. İhtiyacı olduğu için değil. yüzde sekiz merak etmiştir. Hani ne oluyor, ne bitiyor, nasıl bir şey diye indirmiştir. Yoksa zaten A K P'ye oy verenlerin yapay zeka ihtiyacı yok arkadaşlar. Kendi kararlarını kendileri doğru düzgün verebildiklerine göre zaten A K P'ye oy vermişler. Diğerleri yüzde yetmiş beş zaten yönlendirildikleri için şimdi onları artık yapay zeka yönlendirecek bundan sonra. Görüntü o. Ve alt bilgi gene mailin alt bilgisi olarak bunu siliyorum arkadaşlar. Altında devam ediyor bilgi olarak, onu da açıklayacağım size. Bu yapay zekayı oluşturan mühendislerin, bu programı yazanların yüzde yüzü A K P seçmeni. Düşünebiliyor musunuz? C H P'den hiç kimse yokmuş bu programı yazan. Tamamen A K P tarafından, A K P seçmeni tarafından oluşturulmuş. Ve e, gene dediğim gibi bakın çok gizli arkadaşlar bu bilgiler. Lütfen şey yapmayın. Benim tahminim e, program şimdi C H P'li seçmenin istediği cevapları veriyor. Ama yavaş yavaş onları A K P'ye döndürecek. C H P'den A K P'ye döndürecek. Yani yazılım öyle bir yazılmış ki yavaş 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 hepsi böyle usuldan usuldan he diyecekler. Yapay zekayı dinleye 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 en sonunda ülkede yüzde yüzlük bir seçim oluyor. O seçime de gerek kalmayacak ondan sonra. Seçim de yapılmayacak. Her beş yılda bir A K P tekrar iktidar, tekrar iktidar. O şekilde devam edecek arkadaşlar. Ben öyle tahmin ediyorum. Gelen bilgiler bu. Ee, size şey yapayım dedim. Sakın e, kimseye açıklamayın arkadaşlar. Aramızda kalsın bu.